Merhabalar arkadaşlar, FutbolYaşamı'na hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES 2015 futbol yaşamı değil, My Club bölümüyle daha beraberiz. Artık alıştım böyle futbol yaşamı futbol yaşamı diye diye. Arkadaşlar bugün My Club oynayacağız. Uzun bir aradan, moladan sonra yine My Club'da. Ya bir şey diyecektim ben size az önce. Az önce aklımdaydı, dur. Heh, Analig çekecektim şimdi. Tam şimdi aslında Analig çekiyor olacaktım. Ancak çekmek istemedim. My Club'ı özleyenler olmuş belli ki. Yani sürekli böyle futbol yaşamı futbol yaşamı gitmesin, biraz ya My Club'ı unutmayalım falan. Vay arkadaş ya, tek tek kanalda bir PES oyununun, yani bir oyunun bütün modlarını resmen şey yapıyoruz, neyse. Bütün modlarını çekiyoruz. Ve evet, çok kötü bir rakiple karşılaştık. Nezaket derecesi B çünkü ve bu beni korkuttu. 7. klasman ve nezaket derecesi cidden kötü. Şöyle bir bakayım. Eyvah eyvah, yalnız maçtan atacak abi, şaka gibi maçtan atacak arkadaşlar. Of, inanmıyorum. Maç oynayamayacağız ki. Atacak çünkü. Eyvah, çünkü ben Extreme'le girdim. Dur şu stadı şey yapayım ben. Ve attı. <laughs> Lütfen benden atmadığını söyle. Kimden koptu, ondan mı benden mi koptu? Ben kazandım, vay anasını. Bir dakika, benden kopmadı ki. <laughs> İyiymiş. Kopan kişi ben değilmişim demek ki. O B olmasının bir anlamı varmış. Evet, bedavadan 3 puan kazandırdı bize. Bu ilginç oldu. Ancak arkadaşlar böyle şey yapamam. Çıkmam gerekiyor. Şey yapacağım. Analig geçelim biz ya. Vallahi bakın, her işte bir hayır vardır. Şimdi en son Avrupa Ligi maçında Wolfsburg'la neyse işte onunla kalmışız. Bakalım bu maç nasıl bir karşılaşma olacak. En son ne olmuştu? En son bir kere kazanıp bir kere kaybetmiştik. İkinci maç çok basit hatta. Bakalım
UEFA Avrupa Ligi'nde grup maçları bu akşam başlıyor.
şimdi ne olacak?
Büyük heyecan başlıyor.
Evet, Vodafone Arena'daki ilk Avrupa Ligi maçımız arkadaşlar. Oo, direkt buraya geçti. Neden ki? Oğlum ilginç lan.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
Ve hadi bakalım. Neden böyle geç söyledim bilmiyorum. Cenk.
Cenk.
Hutchinson. Depay bu arada bunun ismi. Depay falan değilmiş. Depay, bildiğimiz Depay diye okunuyor.
Opare.
Opare. Verdim pasımı Oğuzhan.
Gol pozisyonu.
Cenk. Cenk bir şut. Oh! Yaklaştık be.
Töre Depay'a doğru. Bu arada Depay'ın forma numarasını vermeyi unuttum.
Başarılı. Pası.
11'i vereceğim arkadaşlar. En çok yazılan forma numarası 11 oldu. Galiba numarası 11'de olabilir zaten, bilmiyorum.
Mücadeleden topla birlikte çıktı.
Şeyin yerine Mustafa Pekdemir gönderdik ya, onun numarasını vereceğiz. En mantıklısı da bu zaten. Yorum yazan herkese teşekkür ederim. En son yine müthiş bir like geldi zaten bölüme. 2300 küsür beğeni geldi. 1100'den fazla da 1200 küsür de galiba yorum geldi. Resmen 300 binlik 500 binlik kanallara şey yapıyoruz.
Top ayağına yapıştı sanki.
<laughs> Bu arada Cenk'in bir plasesi, yapma Cenk ya. Bağıramıyorum zaten, şeyim ağrıyor.
Bizlerini nişanladı. Daha güzel vuruşlarını çok izledik.
Dişim ağrıyor.
Önledi.
Depay. Bir kişiden sıyrıldı. Şuradan çıkar mısın?
İyice sokuldu.
Depay müthiş bir <gasps> yemedi be.
Memphis aklındakini yapamadı.
Memphis Depay. Oraya vermeyeydin iyiydi.
Denemesi.
Motta. Motta.
Savunma vuramadan uçtu.
Eyvah.
Offside yok.
Tolga. Hop. Ah, Tolga adamın dibisin.
Şans faktörünün ne kadar önemli olduğunu ispatlayan bir pozisyon izledik.
Aferin. Yaklaştılar. Bayağı yaklaştılar. Orta. Sakin olun. Hop.
Kafaya çıktı.
Tamam. Güzel.
Onda Memphis.
Ben edit yaptığım programı değiştirdim. Camtasia kullanıyordum.
Şöyle bir deneme şansını.
Ah be.
Bir kez daha kaleci.
Camtasia kullanıyordum.
Bu kaleci daha ne yapsın?
Ancak bayağı bir sıkıntılı Camtasia.
Kalecilerin savunmasına bağırıp
Çok sıkıntı yaşatıyor. Ben de Adobe Premiere'e geçtim.
tamam tuttuysan.
Premiere bayağı güzel ve profesyonel bir çalışma. Zaten akademide de bize onu öğretiyorlar.
Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı.
Herkes de onu kullanıyor falan.
Şürle.
Evet, şu anda çok kötü.
Tehlikeli olabilir. Şimdi bir ara pası.
Çok kötü bir pas.
Gole mi geliyor?
Ersan, sana güvenebilir miyim?
Çok gol. Offside yok.
Penaltı ya.
Gerçekten çok çok gereksiz ve talihsiz bir hareket.
Tolga mı yaptı penaltıyı? Ben Ersan yaptı zannettim. Oğlum bak konuşamıyorum bak. Buna penaltı yaptı. Ben Ersan'la kaydığım için. Şaka gibi ha, yemin ederim havadan bir penaltı verdi ya.
Gol! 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 Maçın ilk golünü kaydetti ve skor 1-0.
Ben tuttum zannettim. Yemin ederim çok da güzel bir noktaya zıplamışım ha.
Penaltıları kolay kolay kaçırmaz zaten.
Sıkıntı yok.
Hızlı başladılar maça.
Dediğim gibi. Hadi be. <laughs> Kayıt değil. Render programını değiştirdim.
Uzun bir pas havadan geriye kaybetmedi ve çok yumuşak bir müdahale yaptı.
En sonki Efsane Ol bölümünde birazcık ses kayması oldu arkadaşlar. Facecam'i oturtamadım bir türlü.
Ara pası tehlike yaratabilir.
Programı kullanması birazcık zaman istiyor yani.
Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi.
Alışamadım ben hala. Bu arada adamlar 2'yi de atacaklar.
Çalım destek izliyoruz adeta.
Çüş çüş.
Evet, şut değil de şutumsu bir vuruş oldu diyelim biz buna.
Kaç kişiyi çalmadın lan? Adam tek hareketle kaç kişiyi çalmadı? Allah Allah. Sakin sakin, sıkıntı yok. Neyse işte, eğer olur da facecam'de kaymayı hissederseniz korkmayın. <laughs> Sessiz ve sakin bir şekilde yorumlarda belirtin.
Ceza sahasına sokuldu.
Sivok. Hutchinson. Haydi abi.
Fakat savunma dikkatli kestiler atağı.
Ah, Memphis Depay'a gelmedi top.
Havadan uzattı.
İndir onu. Yalnız var ya, hakem çok havadan penaltı verdi. Orada penaltı penaltı yok.
İsabetli değil.
Hop, Töre bir. Töre oradan bir şut. Abi çeliyor ya. Çıksın o. Fuck.
Riskli bir müdahale.
Müthiş. Harika bir müdahale. Adamsın.
Ensesinde.
Verdim. Töre. Töre.
Bir şut.
Ah. Ah, alamadım. O yalnız var, oradaki plase çok güzel gidecekti.
Şurle.
Ya şöyle var. Şöyle şöyle. Neyse o var. Töre. Töre verdi.
Oğuzhan.
Oğuzhan. Oğuzhan oradan çıkar mı? Ama adam bırakmadı resmen. Yapıştı bırakmadı ya.
Gitmek istedi ama olmadı. Şürle.
Şöyle. Hop. Nop.
Offside yok.
Nop. Hop. İşte böyle. Diyecektim. Keşke diğerleri <gasps> topu alsaydı.
Nefis hareketler. Offside yok.
Aa, çok yakındı. 2 yemek istemiyorum ha.
Dışarıda.
Çok yetenekli bir oyuncu ve bunu her fırsatta gösteriyor bize.
2 yemek istemiyorum lütfen. Bu arada arkadaşlar bazılarınız yorumlarda şey demiş. Demba Ba gol attığı zaman Demba Ba müziği çalsın dediniz. Biraz araştırdım internetten Demba Ba'nın böyle benim kullandığım müzikler tarzında bir müziği var mı diye, böyle onun MP3'ünü bildiğimiz yapmışlar mı diye düşündüm. Ya bir baktım. Yok.
Hutchinson.
Bildiğimiz böyle ağızdan söyleme. Oo!
Memphis.
O ne ya?
Beşiktaş frikik kazandı. Duran toplarda etkili isimler var.
Depay çok iyi vuruyordu değil mi? Güzel, güzel.
Hakemin eli cebinde ve sarı gösterdi.
Depay çok iyi vuruyordu yanlış hatırlamıyorsam. Abi 80 vuruyor. Daha da bir şey istemem zaten. Göster kendini oğlum. Aslında bir dakika. Bir arkadaşımızın taktiğini yapacağım ben ya. Şu köşeye yerden full basarsan gol oluyor dedi bir arkadaşımız. Denemekte fayda var. Şöyle full bas. Hatta bir de burun vuracağım ben.
Bir şut.
Çok ilginç gitti top. Top yerde sekti.
Şut attı ama duran toptan yararlanamadılar.
Top yerde çok sekmiş. Sekmeseydi belki de yani köşeye gitseydi gol olabilirdi ama.
Memphis çeyrek daireye koydu topu.
Of, çok bastım. Oho, top nereye gitti?
Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı.
Hadi Motta. Lan. Lan ne oluyor? Dur şöyle bir tane vur. Öylesine vurdum arkadaşlar çünkü ben analoğu kapatmayı unutmuşum az önceki frikikten sonra, durun.
O kadar uzaktan kaleyi düşünmek her zaman risktir. Çok çok isabetli vurman lazım. Yoksa böyle kaçar pozisyon.
Defansif, ofansif, yes. Az önce yanlışlıkla defansif aldım, gören görmüştür. <laughs> Analoğu kapatmayı unuttum. Depay verdi Hutchinson. Hutchinson. Devam et. Abi niye durdun ya? Abi kimse dokunmadı ki sana. Tamam tamam, uzaktan denememem lazım artık. Yalnız çalım atıyorlar bunlar, biliyor musunuz?
Boş alan uzattı pası.
Vallahi atıyorlar. Adam geçti.
Koptu gidiyor. Yine kaçırdı.
Oh.
Yine kaçırdı.
Huh. Çok yakındı.
Çok çok.
Acayip yakındı. Dişim hala ağrıyor.
Şans uçtu gitti. Böyle böyle harcıyorlar pozisyonları.
Biliyorum ara ara söylüyorum bunu ama konuşurken zorlandığım için söylüyorum. Sinir bozucu bir şey çünkü bu. Allah'ım ne pas.
Yaptı pasını.
Allah'ım.
Gol! Hayır, direkte kaldı şut. O Güzel şut direkte patladı. Gol olmadı. Etkili bir pas.
Ağlarım ya. Abi ağlarım ya. Depay.
Şürle.
Artık tam bir Beşiktaşlısın. Artık gerçek bir Beşiktaşlısın abicim.
Uzun bir pas havadan.
Yok böyle bir şey ya. <laughs> Şaka gibi ya.
Abelairas.
Oh no.
Havadan bir pas.
No. Of, çok yakında. Allah'ım çok yaklaştılar gole. Hop.
Girdiği bölge.
Bir dakika ya. Bir dakika. Şut çekince aklıma geldi. Bir arkadaş yorumlarda demişti ki şutları sen köşelere atmaya çalışıyorsun. Bu yüzden gol olmuyor.
Memphis.
Şeyden at. Ortaya doğru at demiş. Hadi deneyelim.
Ceza sahasına sokuldu.
Sadece sektiriyor. Ben nereye vurursam vurayım sektiriyor.
Uzaklaştırdı topu.
Bakın.
Şut.
Gene sektirdi.
Bir kez daha etkisine takıldılar.
Yeter be kaleci.
Kaleci duvar duvar.
Vallahi duvar.
Kaleci resmen müthiş bir refleks gerçekten.
Yemin ederim duvar. Yeter be adam. Sen hiç yorulmuyor musun? Canımı sıktın.
İyi orta yapar.
Bu arada Depay 11 numaraymış. Değiştirmemize gerek kalmadı. Olması gereken yerde yani. Vuramadım.
Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı.
İndir onu. Eyvah eyvah. Onu alır mısınız? Shit ya. Abi ya. Bu sefer atacak.
Şöyle bir baktı içeri.
Bu sefer acımayacak.
Offside yok. Top ağlarda ve gol! Gol, gol, gol!
O oradaki oyuncuyla dalmamam lazımdı. Benim hatam. Of.
Farkı ikiye yükselten gol hem takımı hem de taraftarları rahatlattı.
Hadi. Abi yapma.
Oyun olsa adama ilk yarı bitti.
Yapma. Of. Beyler iyi değiliz şu anda ya. Abi oyuna hakim olan biziz gibi ama onlar da kontratak defansın arkasına çok top atıyorlar be. Biz de zaten full atak oynuyoruz.
Ve işte ikinci 45 dakika başladı.
Tamam, buna birazcık daha dikkat etmeye çalışacağım o zaman.
İkili boş alanı iyi değerlendirdi.
Sakin ol. Sakin ol şampiyon. Hop. Aa. No. No.
Direkt kaleye.
Ya Tolga ya.
Ve gol!
Tolga ne yapıyorsun?
Goller yağmur oldu. Leblebi gibi gol atıyorlar. Fark öyle bir açıldı ki bu golden sonra rakip psikolojik çöküntü yaşıyor.
Konsantreyim. Maça konsantreyim. Sakin olun.
Fark 3 gol.
Hala konsantreyim.
Şurle. Offside yok.
Yok artık. Yok artık.
Üflese gol olur. Top ağlarla buluştu ve gol. Bir gol daha attılar. Atmaya doymadılar.
4 yedim lan. Abi 4 yedim. Sakin.
Goller arka arkaya geliyor. Maçın kontrolünü tamamen ele aldılar.
Adamsın. Adamsın. Budur be. Budur be. Depay be. Oh be. Allah Allah ya, yeter be.
Şiir yazdı şiir.
2,000 years later.
Çok güzel.
Şutu kalenin çok yukarısından kale arkası tribünlerine gitti.
Uzaktan gereksiz bir şut oldu bence.
Ne gereksizi.
Kaleci dikkatli.
Gol atmam lazım benim. Ya bu maç ben çok uzaktan denedim ya.
Ersan kaleci başarılı karşıladı.
Vallahi benim hatam. Devam et. Depay Allah'ım yarabbim. Yalnız ha, Ersan çok gerizekalı ya. Bak konuşamıyorum Ersan.
Ve gol!
Bu kadar da atılmaz ki. Ayıptır, ayıp ayıp. Ayıp.
Farkı gittikçe açıyorlar.
Aa.
Bu maçı alacaksa başka yolu yok.
Faul vermedi ha.
Tek başına daldı savunmanın arasına.
Aa! Aa! Penaltı. Ya penaltı. Hakem, hakem. Çok saçma bir penaltı verdin karşı takıma hakem. Haydi, haydi vur be.
Çerçeveyi bulmuyor vuruşu.
Aldı at. Aldı at pasını verdim ben sana. Bak peltek gibi konuşuyorum zaten. Ben sana aldı at pasını verdim. Ayıp, ayıp. Tamam mı? Konuşamıyorum bak, ağzım yamuk konuşuyorum. Hiç, hiç.
Faulle durdurdu rakibini.
Var ya bu Wolfsburg çok çirkefleşti ha. Öyle top çeviriyorlar, kendini yere atıyorlar. Ayıp ayıp. Bir de sarı kart yiyorum lan. Hakem var ya sen çok şerefsiz çıktın ha. Hakem Allah seni top etsin. Haydi baba. Sosa. Sosa niye açılı koşuyorsun?
Şule.
Lan dümdüz koşsan top.
Atak el değiştiriyor şimdi.
Sen neydi?
Offside yok. Şule.
Abi ben şimdi bunu nasıl engelleyeyim?
Ve gol!
Ben bunu nasıl engelleyeceğim?
Gol! Atıyorlar, atıyorlar, doymuyorlar.
Adam çalım atıyor.
Goller ard arda geliyor değerli izleyiciler.
Çalmasan adam engellenmez ki.
Topun feleği şaştı, dikişleri söküldü.
Of.
Fileler az daha yırtılıyordu. Öyle bir vurdu ki savunma, kaleci herkes topu izledi diyeceğim ama kimse topu göremedi ki.
Yok oğlum, dümdüz vurmak bir çözüm değil. Dümdüz vurulmuyor. Abi 86. dakika 6 tane gol yedim.
Goller arka arkaya geliyor. Maçın kontrolünü tamamen ele aldılar.
Lan maçın ilk... Abi gole giden topa kaydı adam. Ne kayması etti, şey etti. Üf, abi yok artık. Hah.
Müdahalesi biraz sert.
Ya Sosa da hiç adam geçemiyor be. Lan Depay'la alıştım ben öyle sağ sol yapa yapa geçmeye.
Hakem pozisyona çok yakın ve kararı faul.
Hakem. Hakem yapma ya. Hakem o penaltıyı vermeseydin belki de bunları olmayacaktı.
Yardımcının bir uyarısı var ve evet bayrak havada offside. Çok ince gördü yardımcı.
Offside yok. Yemin ederim offside yoktu. Offside olmamasını geçtim de Hutchinson sen niye topu bırakıyorsun lan? Ya siz hayırdır? Alsana Sosa abi.
Tabela şimdi kalktı ve
90 artı 4'te eğer 4 tane gol atamazsam ki atsam ne yazar ki?
çerçeveyi bulmadı.
4 1 daha 5 yapıyor. Gene şey olmuyor yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bu maç olmadı ya. Olmadı vallahi olmadı. Hasan abi gibi. Bu maç olmadı ya. <laughs> Haydi Hutchinson. Haydi Hutchinson. Demba Ba azıcık hareketlenseydin keşke.
Hayati bir müdahale yaptı.
Demba Ba. Senden çok şey bekliyoruz abicim, yapma ya.
Şule savunma hazırlıksız yakalandı ve orta alana geçili.
Abi şu Şule var ya, hayvan gibi çalım atıyor.
İyi bir pas.
Abi ya. Bari köşeye vurma. Tolga. Zaman geçiyor. Top havadan yere inene kadar bir dakika geçti zaten Tolga. Bari köşeye vurma ki top bize gelsin. Ya bu Şule ne ama yeter be. Allah Allah. Lan yemin ederim oyunu o bitirdi ya.
Ve bitti.
Abi kendi evimde
Bitti. Hakem son kez öttürdü düdüğünü ve maç sona erdi değerli futbol severler.
6 tane yedim. İlk yarı topa sahip olma benim daha fazlaydı. İkinci yarı %62. Abi şaka gibi. Kaybetmemiz iki şeye bağlı şu anda. Şu Şule, bir Şule şerefsizi çok çalım atıyor. 2. Hakem çok şerefsiz. Havadan bir penaltı ve saçma sapan fauller verdi. 3. Benim hatam, çok fazla uzaktan şut çektim. Ve 6 tane yemek ne demek ya. Abi çıkmamız lazım yalnız ha. Gruplardan çıkmamız lazım benim. Ya konuşamam adam akıllı, böyle ağzımda sürekli bir tükürük olayları oluyor. Sürekli böyle bir toplanıyorlar onlar. Olmuyor. Tamam mı? <laughs> Tamam mı? <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bilerek şey yapmıyorum. Evet, cezalı oyuncular varmış. Kerim mi? Aa doğru, Kerim en son bir kırmızı kart yemişti ya. Öf. Maça git hadi. Ay yeni Rize Şehir Stadı. Thanks. Bir dakika, Rize. Yalnız yeni Rize Şehir Stadı yazıyor orada ama arkadaki Konami Stadyumu. O nasıl oluyor? İyiymiş, tamam. Abi çok saçma kadroya çıkıyorum. Kondisyonlar hiç iyi değil ya. Aa, Holosko var lan karşıda. Yaşasın Holosko'yu severim. Hadi gidelim. Beyler bu iyi olmadı ya. 6 tane yedim abi kendi evimde. Şaka gibi ya. 6 6 ya.
Çaykur Rizespor kendi seyircisi önünde ve konuk ekip Beşiktaş.
6 yemek ne demek lan? Neyse.
Mikrofonlarımız, kupa bardakta çaylarımız, her şey hazır.
Şu maça odaklanalım. Hop, devam et devam. Oğuzhan.
Ali Kerim Öner'le birlikte Kavlak.
Güzel.
Pas tehlikeli olabilir.
Güzel. Haydi Sosa.
Akıllı boş alana.
Sosa!
Gol olsa Delikleri süsleyecek bir gol olabilirdi.
Ben ne yapayım abi? Ben her zamanki şutumu çekiyorum ama adam atamıyor. Ben ne yapayım? Allah Allah.
Hutchinson.
Hutchinson bir geçti. Hutchinson sıyrıldı oradan. Hutchinson! Hutchinson! Hutchinson be!
Mükemmel vurdu.
Harika bir gol.
Şans yok bu şuta. Enfes bir gol aralarda.
Oyuncu o şey oldu. Tövbe estağfurullah. Adamsın. Neyse boş verin. Hutchinson adamsın.
Dikmiş yere döküldü.
Bravo.
Fileler az daha yırtılıyordu. Öyle bir vurdu ki savunma, kaleci herkes topu izledi diyeceğim ama kimse topu göremedi.
<laughs> Hayır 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 hayır. Dokunma dokunma. Ha. Yoksa kart yiyecek olsam.
Henüz maçın başı ama ilk gol geldi.
Veli. Veli'nin pası çok güzel.
Şut şans.
Olcay. Olcay. Abi yapmayın ya.
Plas orta, şut kötü.
Olcay oraya kadar geliyorsun atamıyorsun, ben anlamıyorum ya.
Alakası on numaraydı.
Allah Allah.
Atak şansı.
Kime vereceğim? I. Tabii ki de. Aha Dem Baba. Dem Baba.
Nefis bir çalım.
Dur nasıl şut çekerim ben buradan? Şöyle vur.
Bir şut.
Oo! Dem Baba.
Gol, gol.
Boğazım acıdı söylerken. <coughs>
2 oldu.
Abi.
Şaka gibi bir gol attı. Şaka gibi top nasıl gitti?
Aynen. Aynen.
Nereye gitti? Kaleci bile anlamadı. Kariyerinin en güzel gollerinden birisini attı.
Lan ben bile beklemiyordum. Nasıl şut çekeyim dedim. Şöyle bir tane çektim. Vurdum plaseyi. Abi harikaydı. Aferin lan Dem Baba. Ağırsın mağırsın ama şutların güzel.
Arka arkaya goller izliyoruz sevgili seyirciler ve skor.
2-0 güzel. Hadi.
Faul olması lazım ve evet, hakem maçı durdurdu. Karar faul.
Adamlar resmen kendilerini yere atıyorlar ya. Kız gibi oynamayın oğlum. Futbol erkek oyunu. Ver.
Hutchinson.
Hutchinson.
Çok önemli bir müdahale yaptı orada.
Gelmedi Sosa'ya.
Vieira.
Çok güzel bir müdahale. Helal olsun Hutchinson. Hutchinson! Abi Hutchinson'ın şutları çok güzel ya.
Küçük bir hata sonra gol olarak geri dönüyordu. Savunmaya kızıyor şimdi kaleci.
Abi Hutchinson'ın şutları harbi güzel yalnız.
Uçtu gitti. Böyle böyle harcıyor pozisyonları.
Ben anlamıyorum bu adam nasıl şut çekiyor ama ya bayağı sağlam gidiyor. Bu da gene yaklaştık gol atmaya. Ben niye böyle kekeledim bir anda?
Ranya.
Hapşıracağım bu arada. No. No. Abi.
Kaleyi düşünebilir.
Fuck. Cenk. Adamın dibisin Cenk.
Kaleci nefis kurtardı. Top dışarıda ve korner.
Ha abi adamın kondisyonu düşük, yaptığı kurtarışa bak. Allah'ım golü engelledi resmen. Adamsın Cenk, süpersin. Dur şurayı tut. Bak demiştim oraya atar diye.
Güzel kurtarış kaleciden.
Aferin Cenk. Cenk adamsın. Onu atınç alman lazım.
O rakibinin onuruyla oynadı adeta.
Çok güzel. Çok güzel. Ver. Veremedim.
Ya abi şu topu bırakıp gitmeyin ya. A Allah Allah. Çok güzel.
Atın araya koydu.
Çok güzel. Haydi açılsın. Aa, tamam ilk yarı bitmiş, özür dilerim.
İlk yarının son düdüğü ve 45 dakikalık ilk periyot sona erdi.
Güzel. İyiyiz şu anda. İyiyiz. 2-0 sağlam skor. 3'ü de istiyorum ama. Bilgisayardan az önce 6 tane yedim. Daha fazla istemiyorum. Şöyle bir tane vurabilir miyim?
Beşiktaş ikinci yarıya başladı.
Topu kontrol ederek vurmaya değdi ya. Topu kontrol ediyor.
Uzaktan çok iyi ve sert vurdu ama çerçeveyi bulmuyor.
Niye Allah'ım yarabbim, konuşamıyorum zaten. Ver.
Uzaklaştırdı topu.
Olcay. Oy Olcay, müthiş bir çalım. Olcay gidiyor, Olcay. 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 Müthişsin. Harikasın. Adamın dibisin. Allah'ım. Müthişsin Olcay.
Öyle bir açıldı ki bu golden sonra yaşıyor.
Olcay adamın dibisin.
Tam 3 gol.
Abi ben en son böyle bir golü online oyunlarda, online MyClub'da atmıştım. Bir de Manchester Chelsea atmıştım Şampiyonlar Ligi yarı finalinde. Griezmann'la atmıştım hatta. Çok güzel bir gol. Bravo Olcay. Abi offline'da ölü yaprak da çok zor be.
O mesafeden de kaleyi
Abi ölü yaprak gitti de ne biçim gitti?
ve içeride kapı hakimiyeti
Abi ölü yaprak oldu, gördünüz mü? Top anormal anormal falso aldı ya. Falso. Aa çok yakındı. Eyvah.
Kenarda boşluğu iyi gördü. Güzel bir pas.
Eyvah. Abi bomboş. Abi bomboş.
Offside yok.
Aa, atamazsın zaten ne yani? Bomboş abi adam. Kaç? 3-1 mi 4-1 mi?
Gol, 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 gol.
3-1. Töre.
Bir vuruş ve nefes bir gol.
Bir çalım. Up. Aa.
Çerçeveyi gördüğü anda kaleyi pozisyonu değerlendiremediler.
Güzeldi. Iy. Pedro yukarıya koşacaktın. Oha Veli. Ay.
Gol pozisyonu.
Fuck.
Offside yok. Ve gol!
3-2 beyler. Beyler 3-2.
Gol, gol!
Korkuyorum.
Kaleye baktığı anda kalecinin dizlerini titreten bir oyuncu.
Şu anda korkuyorum. Hop.
Enfes bir tekniği var. İşte onlardan birisi tam izledik.
A. Oho. Vallahi abi 85. dakika.
Ve kendine gelmeye başladı.
Abi 85. dakika of.
Kaleyi ölçtü, biçti, vurabileceği topu.
Lütfen top çevirin. Bir kere olsun top çevirmenizi istiyorum.
Milimetrik hassasiyete sahip bir şut çıkardı. Olağanüstü bir gol.
No.
İki farkla geridelerdi ama bu gol müthiş motive etti takımını.
No. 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 Oh Cenk.
Fark bire indi.
Cenk. Adamın dibisin Cenk. Müthişsin.
Aynı yerden aynı şekilde kaçırmışlardı.
Cenk müthişsin.
Bu da kaçtı.
Bak akşam akşam fazla ses çıkartamıyorum ama Cenk. Adamın dibisin, yemin ederim. Şu an çok mutluyum Cenk. Cenk kız olsam ilk sana. <laughs>
Kafaya çıktı. Bir şut daha. Bu gol can suyu oldu takıma. Moral buldular ve maçın rengi değişecek. Affetmedi.
Maçın son anlarında berabere gol buldular.
Aa!
Artık bulduğun yerden kaleye çakacaksın. Zaman kaybı.
Ya oraya değil abicim. Eyvah eyvah.
Kaleci var.
Çabuk oyna, çabuk oyna. Çabuk oyna. Herkes hata, herkes hata, hadi.
Sezdi tehlike, büyümeden araya girdi. Dembaba.
Dembaba ver araya hadi.
Araya girdi.
Dembaba Allah'ın gerizekalısı. Tövbe estağfurullah ya Rabbim. Bomboştu Gökhan Töre.
Şimdi Dembaba.
Hayır, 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 hayır. Son bir kez daha alın şu topu lütfen.
Hakem saatine baktı.
Lütfen. Nasıl geçti oradan Allah'ım yarabbim.
Obraniak aldı topu.
Allah'ım yarabbim, gene son hata ben yapamıyorum.
Adam var.
Şaka gibi şu anda.
Öne doğru attı topu.
Lütfen bana hata yaptır.
Etkili bir pas.
Yapma ya. <laughs> Abi ya 3-0.
Ve bitti.
3-0 öndeydim ya.
Son kez öttürdü düdüğünü ve maç sona erdi değerli futbol severler.
Ya 3-0 öndeydim ben ya. Atınç maçın yıldızı oldu, şaka gibi. Atınç ya. Allah'ım ya abi 3-0 öndeydim ben. Şaka mı yapıyorsun? Abi Galatasaray yine 6 tane atmış. Sivasspor da 6 tane atmış. Nerede Fenerbahçe? Trabzon 1 atmış. Ha Fenerbahçe 3 kalmış. Ben de abi al işte şimdi Galatasaray lider oldu ya. Abi bu fırsatı nasıl teperim ya? Ya vallahi şaka gibi ya. Of beyler neyse. Çok sinir oldum ya. Abi iki maçta kötü geçti ya. Neyse Atletico Madrid'de de aynı şeyi yaşadık arkadaşlar. Toparlarız, sıkıntı yok. Ne yapıyorsun lan? Demba havuza mı giriyorsun oğlum, o ne öyle? Yetenek avcısını boş ver şimdi. Evet gençler, ben videoyu burada noktalıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İki maçta çok kötü geçti bence. İkinci maç gene iyiydi, koştuk falan da yani. <laughs> Allah'ım Allah'ım yarabbim ya. Müthiş like atıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Harika yorum, harika like. Hepiniz adamın dibisiniz. Bugün artık yoruma ne yazarsınız ben bile bilmiyorum. Sanırım bana taktik yazabilirsiniz. Evet, bir sonraki maç Fenerbahçe derbisi. Harika ya. Ya Fenerbahçe derbisine ne ara geldik ya. Sonraki maç Fenerbahçe derbisi ve deplasmanda. Allah yardımcımız olsun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sakin.
Souza. Hutchinson.
Dembaba. Dembaba ara pası.
Savunma arkadaşlarını tehlikeye uzaklaştırdı.
Ters bir kafa ama Allah, oğlum ne biçim oynuyorsunuz ya?